Sen ananı koysan ortaya herkes ister.
Sabahın ilk saatlerinde.
Vay.
Sabahın ilk saatlerinde. Oba.
Oba sakinleri uyanmış.
Evet.
Aslan obası.
<laughs> As Aslan obası uyanmış. Günaydın.
Abi sabaha kadar öyle kükrüyen başka da bir oba olamaz.
Ama Volkan gibi kükreyeni ben görmedim.
Abi aslan yattığı yerde.
Değil mi?
Bölgemizi işaretledik.
<laughs> Bundan sonra burası bize ait.
Heh, güzel.
Evet.
Abi biz bu on dokuz yirmi Mart Nevruz kampını nerede kuracağız?
Aşağıda.
A o aşağıda.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, öbür tarafta. Ha.
Öbür taraf daha iyi.
Kurarsın.
Şöyle bir de obamızı gösterelim.
Şimdi verem gezen göreyim de.
Evet.
Ama